Kolay gelsin arkadaşlar. Kolay gelsin. Evet, boncukçular, boncukçular. Bu araya moda bu değil mi? Yani. Annem boncuk diyor da ben takı tasarım diye mi geçiyor?
Tabii, takı tasarım teknikleri olarak geçiyor.
Gelinler de size ondan sonra iyi bakar.
Ne oldu yani?
<laughs> Sağ olun, teşekkür ederiz. Oradan daha iyi gibi ya. Ha? Merhabalar, kolay gelsin. Model mi yapıyorsunuz?
Burası daha ferah, sadece biraz uzaklık açısından evimize biraz daha...
Yeni geldiler Sayın Valim.
<laughs> Tanışın, tanışın, birbirinizle tanışın.
İlk defa ceket diktim.
Sen mi diktin?
Ve acemiyim yani, ilk defa kendim ceket diktim.
Nasılsınız? Teşekkür ederim. Sağ olun, teşekkürler. Yeni yerinizi beğendiniz mi diye bir bakalım dedik. Var mı bir eksik yedik, eklemek istediğiniz tavsiyeniz var mı? Hocalar size gelince söyleyin demişler. Nasılsınız? Kim kimi öğretiyor? Bunu yaparken şöyle daralıyor bir de.
Evet.
Öbür tarafta var mıydınız?
Var tabii seneler.
Oraya göre nasıl burası?
Burası sanki daha biraz güzel.
Elimizden geldiğince biz kurs çeşitlendirmesi. Evet. Kolay gelsin. Bura biraz ustalar sınıfı gibi.
Ölçerek yapıyoruz. Sonra bunları kesiyoruz kalıpları.
En son kalıba geçiyoruz, sonra parçalarımızı getiriyoruz.
Tekstil profesyonel.
Sanayi tipi sipariş.
Teşekkür ediyoruz bize böyle bir imkanı sağladığı için.
Kıyafet dikiyoruz işte, gömlek, elbise, jile tarzı şeyler. Burası çok ferah, çok aydınlık, çok güzel. Yani alan olarak da çok iyi. Özellikle mesela bize böyle uzun büyük masalar çok işimize yarıyor kalıp çıkardığımız için. Makinelerimiz de çok iyi, çok kaliteli makineler.
Moda tasarım kursuna gittim. Orada kalıp çizmeyi falan kesmeyi öğrendik, kumaş kesmeyi. Ben makine dikmeyi bilmiyordum makinayla. Burada öğrendim.